Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün burada yine büyük bir heyecan ve tutku ile buluştuk. Galatasaray'ımız için çok önemli ve bomba gibi bir haberle karşınızdayız. Bu heyecanı kaçırmamak için hemen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hep birlikte Galatasaray'ın geleceğini konuşalım. Şimdi gelin, bu muhteşem kulübün son durumuna bir göz atalım. Galatasaray, Süper Lig'deki sıralamada şu an zorlu bir süreçten geçiyor. Şampiyonluk yarışı kıyasıya devam ederken, son maçlar da hayal kırıklıklarıyla doluydu. Cimbom, taraftarlarının beklentilerini karşılamakta zorlanıyor. Herkes şampiyonluk hayali kuruyor ama sahada işler yolunda gitmiyor. Son haftalarda yaşanan puan kayıpları, takımın moralini epeyce etkiledi. Herkesin aklında aynı soru var. Bu sezon gerçekten şampiyonluk hayallerimiz suya mı düşecek? Rakiplerimiz birer birer puan toplarken, Galatasaray'ın bu durumu sürdürmesi zor görünüyor. Fakat taraftarlar her zaman Cimbom'un arkasında. Onların desteği, takımın motivasyonunu artırabilir. Maçlarda yaşanan atmosfer, oyuncular üzerinde büyük bir baskı oluşturuyor. Şimdi sorulacak tek bir şey var. Gelecek maçlarda bu durumu tersine çevirebilecek miyiz? Beklentiler yüksek, umutlar taze. Cimbom'un bu zorlu süreçten nasıl çıkacağını hep birlikte göreceğiz. Ama şimdi, Samsung'un yaptığı milyar dolarlık teklifin arka planındaki bu durum, Galatasaray'ın geleceğini nasıl etkileyecek? Samsung'un Galatasaray'ı satın almak için yaptığı milyar dolarlık teklif, adeta İstanbul'da bir bomba gibi düştü. Bu teklif, sadece sayılarla değil, takımın geleceğiyle ilgili tartışmaları da ateşledi. Bir teknoloji devinin, Galatasaray gibi köklü bir kulübe yatırım yapmak istemesi, taraftarlar arasında heyecan yarattı. Peki, bu teklifin arkasında ne var? Samsung, Galatasaray'ı sadece bir marka olarak mı görmek istiyor yoksa kulübün ruhuna da sahip çıkacak mı? Bu teklifin detayları henüz netleşmedi. Ancak, bu kadar büyük bir yatırım, kulübün mali yapısını değiştirebilir. Transfer politikası, altyapı yatırımları ve hatta stadyum projeleri için büyük bir fırsat olabilir. Ancak, bu durumun taraftar üzerindeki etkisi de önemli. Galatasaray taraftarları, bu durumu nasıl karşılayacak? Umutla mı bekleyecekler yoksa endişeler mi artacak? Bu sorular, sosyal medyada tartışılmaya başladı bile. Samsung'un bu teklifi, gelecekte Galatasaray'ın kimliğini değiştirebilir mi? Takımın ruhu, sadece parayla satın alınabilir mi? Tüm bunlar, Galatasaray'ın geleceği için büyük bir belirsizlik yaratıyor. Herkesin aklındaki tek soru, Samsung'un bu teklifi, Cimbom'u nasıl etkileyecek? Samsung'un Galatasaray'a yaptığı bu milyar dolarlık teklif, takımın geleceği açısından büyük bir kırılma noktası olabilir. Eğer bu satın alma gerçekleşirse, transfer politikası tamamen değişebilir.
Daha önce hiç olmadığı kadar büyük bütçelerle yıldız oyuncular alınabilir. Peki, bu durum Galatasaray'ı nasıl etkiler? Taraftarlar, yeni bir başlangıç hayali kurarken, geçmişin de ağırlığını hissedecekler. Transfer döneminde yapılacak hamleler, takımın şampiyonluk yarışındaki konumunu belirleyecek. Elde edilecek yeni kaynaklarla birlikte, genç yeteneklere yatırım yapılması ve altyapının güçlendirilmesi söz konusu olabilir. Ancak, taraftarların beklentileri de artacak. Bir yandan umut dolu hayaller, diğer yandan geçmişte yaşanan hayal kırıklıkları. Bu ikilem, Cimbom'un ruhunu nasıl etkileyecek? Taraftarın tepkisi, sosyal medyada yankı bulmaya başladı bile. Umut, tartışmalar ve beklentiler yükseliyor. Bu durum, Galatasaray'ın geleceği için devasa bir fırsat mı, yoksa tehlikeli bir oyun mu? Galatasaray'ın yönetimi, bu teklifi değerlendirirken, taraftarların sesini duyacak mı? Yoksa bu kapı kapandığında, kaybeden yine biz mi olacağız? Taraftarın tepkisi gerçekten çok ilginç. Sosyal medyada yankılanan görüşler, umut dolu mesajlar ve tartışmalar birbirine karışıyor. Kimisi bu teklifi bir fırsat olarak görürken, kimisi endişelerle dolu. Bu, Cimbom için ne anlama geliyor, diye soranlar var. Herkesin aklında aynı soru var. Samsung'un Galatasaray'ı alması, takımın ruhunu değiştirebilir mi? İyi mi olur, kötü mü? Taraftarlar, bu belirsizlikte ikiye bölünmüş durumda. Bir kısım, büyük bir yatırımın getireceği yeni yıldızlarla dolu bir geleceği hayal ediyor. Diğer kısım ise, kulübün köklü geçmişinin bu tür bir değişimle ne kadar uyumlu olabileceğini sorguluyor. Futbol dünyasında böyle büyük bir değişimin getireceği sonuçlar, sadece sahada değil, tribünlerde de hissedilecek. Herkes, bu durumun Cimbom'un karakterini nasıl etkileyeceğini merak ediyor. Taraftarlar, sosyal medyada bu teklif kabul edilirse, eski Galatasaray'ı unutacak mıyız, diye tartışıyorlar. Birçok kişi, eğer Samsung gelir ve yatırımlar yaparsa, şampiyonlukları yeniden kazanabilir miyiz, umudunu besliyor. Ancak, bu sürecin nasıl işleyeceği belirsiz. Gelecek, her an her şeyin değişebileceği bir muamma. Cimbom'un geleceği hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bu durum, Cimbom için bir fırsat mı yoksa bir tehdit mi? Arka planda dönen olaylar, Galatasaray'ın geleceği için kritik bir öneme sahip. Yönetim kurulu toplantıları hız kesmeden devam ediyor. Herkes bu teklifi konuşuyor ama gerçekler ne kadar açığa çıkacak? Gizli müzakereler, kulüp içinde büyük bir belirsizlik yaratıyor. Samsung'un teklifi, sadece bir rakamdan ibaret değil. Bu, Galatasaray'ın geleceğinde yeni bir sayfa açma potansiyeline sahip.
Ancak, ne olursa olsun, bu durum taraftarın kalbini nasıl etkileyecek? Yönetim, bu süreçte taraftarın duygularını göz ardı edemez. Kulislerde dönen dedikodular, birçok soruyu beraberinde getiriyor. Bazı yöneticiler, bu teklifi değerlendirmek için çok geç kaldıklarını düşünüyor. Diğerleri ise, Samsung'un bu teklifiyle birlikte kulübün nasıl bir yön alacağını sorguluyor. Kimler bu süreçten faydalanacak? Bu belirsizlik, taraftar üzerinde büyük bir baskı oluşturuyor. Galatasaray'ın tarihi ve kültürü, her zaman güçlü bir kimlik taşımıştır. Ancak, bu teklif, bu kimliği ne kadar etkileyecek? Transfer politikası ve yeni kaynaklar, kulübün geleceğini yeniden şekillendirebilir. Peki, bu durum taraftarın beklentilerini ne ölçüde karşılayacak? Her şey belirsizliğini korurken, yönetim kurulu toplantılarının sonuçları büyük bir merakla bekleniyor. Cimbom'un geleceği için kritik bir dönüm noktası olan bu anlaşma, kulübü nasıl bir yola sokacak? Taraftarlar, bu süreçte söz sahibi olmak istiyor. Sizce, Galatasaray'ın geleceği Samsung'un elinde mi? Gelecek belirsizliği. Samsung'un Galatasaray'a yaptığı bu milyar dolarlık teklif, Cimbom'un kaderini değiştirebilir mi? Taraftarlar, bu durumun kulübü nasıl etkileyeceğini merak ediyor. Yeni bir yönetim anlayışı mı geliyor? Transfer politikası ve kaynaklar değişecek mi? Cimbom'un geleceği üzerinde büyük bir etki yaratacak bu gelişme, aynı zamanda belirsizlik de getiriyor. Taraftarlar, bu durumun altından nasıl kalkılacağını düşünüyor. Belki de yeni bir başlangıç, belki de bir felaket. Kulübün geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu değişim Galatasaray için bir fırsat mı, yoksa büyük bir tehdit mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Cimbom'un geleceği tartışılıyor. Gelecek, karanlık bir tünel gibi ama belki de ışık orada bir yerlerde.